Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samanyolu galaksimizin tam ortasında gizlenen bir canavardan bahsedeceğim. Yay A ya da kısaca Sgr A taktı, yaklaşık dört virgül üç milyon güneş kütlesine sahip ve şaşırtıcı derecede küçük bir kara delik. Olay ufku, yani Schwarzschild yarıçapı, sadece on iki milyon kilometre. Samanyolu'na yirmi altı bin ışık yılı uzaklıkta, Yay takım yıldızında yer alan Sgr A, galaksimizin adeta yerçekimi çapası. Varlığı ilk olarak yakındaki yıldızların hızlı hareketleri sayesinde dolaylı yollardan tespit edildi ve bin dokuz yüz doksanlarda kesin olarak doğrulandı. Bu keşifte Very Large Telescope ve Keck gözlemevleri gibi araçlar önemli rol oynadı. Aktif bir galaksi çekirdeğinin aksine, Sgr A H genellikle düşük enerji yayar, ancak ara sıra X ışınları ve radyo dalgaları şeklinde patlamalar gösterir. iki bin yirmi iki yılının Mayıs ayında, Olay Ufku Teleskobu, kara deliğin ilk doğrudan görüntüsünü yakaladı. Bu görüntü, karanlık bir gölgenin etrafındaki parlak bir halka ile Einstein'ın genel görelilik teorisini bir kez daha doğruladı. Sgr A, etrafındaki yüksek hızlı yıldızlar ve gaz bulutlarıyla yerçekimi ve uzay zaman teorilerini test etmek için mükemmel bir laboratuvar ortamı sunuyor. Daha güçlü teleskoplar geliştirdikçe bu kara deliğin bize hangi kozmik sırları sunacağını kim bilir?